Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz radyoloji ünitelerinde kullanılan koruyucu ekipmanlar. Radyoloji ünitelerinde çalışan personel radyasyonun zararlı etkisinden korunmak için koruyucu ekipmanları mutlaka kullanmak zorundadır. Bu koruyucu ekipmanlarımızın içerisinde neler var? Kurşunlu önlükler, yüz koruyucular, boyun koruyucular, kurşunlu gözlükler, kurşunlu eldivenler, kurşunlu paravanlar. Biz bu koruyucu ekipmanları hangi amaç için kullanıyoruz? Bizim daha önceki derslerimizde gördüğümüz optimizasyon ilkesine göre mümkün olan en düşük dozun alınmasını sağlamaktır. Yapılan işin niteliğine uygun koruyucu giysi ve tesisat kullanılmalı. Buna ek olarak denetimli alanlar içinde koruyucu giysi ve araçlar kullanılması gerektiğini gösteren uyarı işaretleri bulunmalıdır. Çekim sırasında yalnızca radyasyon görevlisi kişiler içeriye alınabilir. İçerideki personelin mutlaka koruyucu giysi kullanması ve radyasyon kaynağından mümkün olduğunca uzak durması gerekmektedir. Kumanda ünitelerinde bulunan personelin ayrıca koruyucu giysi kullanmaları zorunlu değildir. Ancak girişimsel radyoloji uygulamalarında denetimli alan içinde bulunan tüm personelin uygun koruyucu giysi ve hareketli koruyucu paravan kullanmaları gerekmektedir. <clears throat> Çekim sırasında hastaya yardım etmek amacıyla zorunlu olarak denetimli alanda bulunan hasta yakınlarının hastadan saçılan ışınlardan korunmaları için mutlaka kurşun önlük kullanmaları sağlanmalıdır. Özellikle çocuk hastaların gonad bölgesi birincil ışına maruz kalacak ise çekilecek bölgeyi kapatmayacak şekilde gonad koruyucu önlük veya uygun boyda kesilmiş kurşun levhalar ile hastanın korunması sağlanmalıdır. Koruyucu giysinin cinsi ve giysinin kurşun kalınlığı yapılan radyoloji uygulamasına uygun şekilde seçilmelidir. Hasta ve toplum üyelerinin radyasyondan korunması. Hasta ve toplum üyelerini radyasyondan koruma, genel ve özel durumlarda hastaları radyasyondan koruma olmak üzere iki başlık altında ele alacağız. Genel durumlarda hastaları radyasyondan koruma, en yüksek radyasyon dozunu tetkiki yapılan hasta almakla birlikte personel kendi aldığı dozun hastanın aldığı doz ile orantılı olduğunu bilerek her zaman gerekli önlemleri almalıdır.
Radyolojik tetkiki talep eden doktorun ışınlamanın zararlı sonuçlarını göz önünde bulundurarak net bir fayda sağlamayan hiçbir radyasyon uygulaması için talepte bulunmamalıdır. Radyolojik tetkiki yapacak personel de düzenli aralıklarla kalite kontrol denetimi yaparak kullandıkları cihazların daima doğru çalışmasını sağlamalıdır. Genellikle hastanelerde radyoloji bölümlerine gidemeyen, yatan hastaların yanına götürülebilen hareketli X ışını cihazları bulunur. Tetkik esnasında hastanın yanında başka hastalar ve tetkike yardımcı personel bulunabileceği için bu cihazların kullanımına da özel önlemlerin alınması gerekir. Gereksiz radyasyon dozlarından kaçınmak için şu noktalara dikkat edilmelidir. Radyoloji teknisyeni, hekimin yazılı kararı olmayan hiçbir ışınlamayı yapmamalıdır. Radyolojik yönden incelenmesi gereken hastaların öncelikle varsa eski film veya raporları değerlendirilmelidir. X ışını tüpü çalışırken teşhis odasında hasta, hekim ve teknisyen dışında hiç kimse bulunmamalıdır. Laboratuvar kapıları çalışma anında sürekli kapalı tutulmalıdır. X ışını tüpü birincil ışığı doğrudan kapıya, pencereye, kontrol paneline, meşgul edilen alanlara yönlendirilmemeli. Radyografik uygulama sırasında mümkün olan en küçük alan kullanılmalıdır. Doğurganlık çağındaki kadın hastaların karın bölgeleri ve erkeklerin de gonadlarını koruyucu önlemler alınmalıdır. Çocuk hastaların tetkik çalışmalarında sabitleştirici malzemelerin kullanılması aynı filmin tekrar tekrar çekilmesini ne yapacak? Önleyecektir. Film çekimi sırasında görevli personel hiçbir şekilde hastaları elle tutmamalıdır. Eğer tutması gerekiyor ise özellikle çocuk hastalar hasta yakınları tarafından tutulmalıdır. Bu esnada hastayı tutan şahıs kurşunlu önlük ve eldiven giymelidir. Gereğinde mekanik destekleyicilerden yararlanılmalıdır. Fluoroskopik tetkiklerde kurşunlu önlük ve tiroid koruyucusu kullanılmalıdır. Kurşunlu önlük ve eldivenler yırtılma ve çatlamalarını kontrol etmek için belirli aralıklarla skopi veya radyografi ile kontrol edilmelidir. Skopi, organların görüntülenmesinde kullanılan cihazlardır.
Tomografik tetkiklerde ise X ışını alanı dikkatli bir biçimde pozisyonlandırılmalıdır. Yani kafa çekimlerinde gantriye verilecek doğru açı hassas organların, özellikle gözlerin ışın alanının dışında tutulmasını sağlar. Pozisyon önemlidir. Düzgün pozisyon, doğru pozisyon verilmelidir. Radyasyonla çalışan kişiler düzenli olarak cep veya film dozimetresi kullanmalıdırlar. Hayati önem arz etmedikçe hamile ve hamile olma ihtimali bulunan bayanların filmleri çekilmemelidir. Röntgen filmi çekenlerin bu iş için önceden eğitilmiş olması şarttır. Ayrıca yetkili şahıstan başkası röntgen cihazını kullanmamalıdır. Hasta dozunun en aza indirilmesinin mesleki ışınlamalara bağlı olarak alınacak dozlarında en aza indirilmesini sağlayacağı unutulmamalıdır. Özel durumlarda hastaları radyasyondan koruma. Bu koruma şeklini biz 5 başlık altında ele alacağız. Hamile olasılığı olan hastaları, hamileliği bilinenleri, hamile radyasyon görevlilerini, üreme organları yönelik koruyucu önlemler ve diğer özel durumlardaki hastaları radyasyondan koruma olmak üzere. Hamile olasılığı olan hastaları radyasyondan koruma. Birçok daha önceki konularımızda birçok yerde bu konudan bahsetmiştik. Ama burada toplu olarak tekrardan bahsedelim. Hamile olma olasılığı olan hastalara pelvis bölgesinden farklı diğer vücut bölgelerine radyolojik tetkik yapılacaksa uygun kolimasyon yapılarak ve pelvis bölgesi kurşun koruyucularla örtülerek yapılır. Kolimasyon bir ışın demetinin istenilen şekil ve çapta ışın demetine çevrilmesi, bunun için kolimatörler kullanılır. Pelvis bölgesine ve bu bölgeye yakın bölgelere radyolojik tetkik yapılacaksa menstrüasyon başladıktan sonraki 10 gün içinde yapılmalıdır. Radyoloji departmanlarında hamileleri uyarıcı yazılar bulunmalıdır. Hamileliği bilinen hastaları radyasyondan koruma. Hamile olduğu bilinen hastalarda öncelikle ilk 3 ay içinde radyolojik tetkik mümkün olduğunca yapılmamalıdır. Eğer çekimin yapılması zorunlu ise mümkün olduğunca az radyografi çekilmelidir. Fluoroskopi yapılacaksa zaman mümkün olduğunca kısa tutulmalıdır. Radyolojik incelemeler yapılırken karın kısmı kurşun örtü ile korunur. Hamile radyasyon görevlilerini radyasyondan koruma.
Hamileliği belirlenmiş kadın radyasyon çalışanı çalışma şartlarının yeniden düzenlenebilmesi amacıyla yönetime ne yapacak? Haber verecek. Hamileliğin bildirilmesi kadın çalışanın çalışmasına engel teşkil etmez. Gerekiyorsa çalışma koşulları yeniden düzenlenir. Bu nedenle doğacak çocuğun alacağı dozun mümkün olduğu kadar düşük düzeyde tutulması sağlanır ve toplum için belirlenen doz sınırlarına uyulur. Emzirme dönemindeki kadın çalışanlar radyoaktif kontaminasyon riski taşıyan işlerde çalıştırılamazlar. Çalışma durumu söz konusu olduğu durumlarda ise kurşun koruyucular kullanılır. Üreme organlarına yönelik koruyucu önlemler, İncelenen alanı engellemediği sürece her türlü durumda gonadlar kurşun bir tabaka ile örtülerek korunmalıdır. Özellikle seri çekim gerektiren doğuştan bel çıkıklığı olan çocuklar koruma çok önemlidir. Diğer özel durumlarda hastaları radyasyondan koruma, büyüme ve gelişme geriliği olan çocuklarda klinik ve laboratuvar incelemeleriyle üriner sistem patolojisi saptanmamışsa ürografi incelemesi yapılmamalıdır. Ayrıca hipertansiyon araştırmasında da ürografi incelemesinden kaçınılmalıdır. Lokalize bulgu mevcut değilse paranazal sinüslerin radyolojik incelemesi yapılmamalı. Kalbin rutin fluoroskopik incelemesinden de kaçınılmalıdır. Toplum üyelerini radyasyondan koruma. Doğada radyasyon kaynakları insanoğlu ve diğer canlılar milyarlarca yıldan beri evrenden gelen kozmik ışınlar ve yer kürede bulunan doğal radyoaktif maddelerden yayılan radyasyonla ışınlanmaktadır. Soluduğumuz hava, içtiğimiz su, toprakta bulunan diğer radyoaktif maddelerden dolayı bütün yediklerimiz ve içtiklerimiz bir miktar radyoaktiftir. Tüm canlılar varoluşlarından bu yana sürekli olarak doğal radyasyonla iç içe yaşamaktadırlar. <clears throat> Kozmik radyasyon, dünyamız uzaydan gelen yüksek enerjili parçacıklarla sürekli olarak bombardıman edilmektedir. Güneşteki patlamalara, yerin manyetik alanına ve yer küreden yüksekliğe bağlı olarak kozmik ışınların yoğunluğu değişir. Dünyaya ulaşan bu radyasyonun önemli bir bölümü atmosfer tarafından soğurulur. Bu nedenle kozmik ışın yoğunluğu ekvatordan kutuplara gidildikçe artar. İnsanların aldığı radyasyon enlem arttıkça artar. Deniz seviyesine yaklaştıkça kozmik ışınların yoğunluğu dolayısıyla doz miktarı da azalır.
Radon gazı, doğal radyoaktif elementlerin yaydığı gama ışınları nedeniyle topraktan alınan radyasyon, yer kabuğunda yaygın olarak bulunan radon gazı yüzeye çıktığında binaların içine girerek dış ortamdan yüzlerce kat daha fazla etkide bulunabilir. Radon gazı evlerimize bina çatlaklarından, zemindeki boşluklardan ve drenajdan girer. Evlerde radona daha az maruz kalmak için bina çatlaklarını kapatmak ve toprağa yakın katları havalandırmak gerekir. Radon içme suyunda da bulunabilir. Yiyecek içeceklerde radyoaktif maddeler doğada her yerde bulunduğundan yiyecek ve içeceklerimizde de ne yapmaktadır? Bulunmaktadır. Yediğimiz, içtiğimiz her şey su dahil biraz radyoaktiftir. Dış ışınlanma oluşumundan itibaren yerkürede bazı radyoaktif maddeler bulunmaktadır. Yer kabuğuna ait radyasyon düşük konsantrasyonda bütün toprak ve kayalara dağılmış olarak ne yapmaktadır? Bulunmaktadır. Ultraviyole ışınların en büyük kaynağı hepimizin bildiği gibi güneştir. Güneş tarafından yayılan şiddetli ultraviyole ışınlarının büyük bir bölümü atmosferin ozon tabakasından süzülür ve dünya yüzeyine yaşam için gerekli olan az bir kısmı ulaşır. Lazer ışınları göz merceği tarafından retina tabakası üzerine odaklanarak hasara yol açabilir. Bu nedenle lazer ışınlarına çıplak gözle bakılmamalıdır. Lazere uygun gözlükler kullanılmalıdır. Tabii ki güneş ışınlarından korunmak için de yine uygun gözlükler ve giydiğimiz kıyafetler de nedir? Uygun olması gerekiyor. Kızılaltı ışınlar, bu ışınlar güneşin gönderdiği ışınların büyük bir bölümünü teşkil eder. Kızılaltı ışınların canlılar üzerinde ısı etkisi olduğundan kısa vadede deri yanmaları, uzun vadede ise katarak denen göz hastalığına yol açabilir. Yine bu kızılötesi ışınlarının göz üzerindeki etkisine karşı koruyucu gözlükler kullanılmalıdır.
Yapay radyasyon kaynakları. Bunlardan daha önce bahsettik. Bunların ayrıntısına çok fazla girmeyeceğim. Bizim yapay radyasyon kaynağı dediğimiz tıbbi uygulamalar, endüstriyel uygulamalar, nükleer serpinti, nükleer güç santralleri ve tüketici ürünleridir. Hatırlıyorsanız daha önceki konularımızda bunlardan bahsettik. Zaten tıbbi uygulamalar ana konumuzu oluşturduğu için onlarda da çok fazla bahsettiğimiz için bunların ayrıntısına girmiyorum. Başlıklar halinde veriyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadar. Bir dahaki sefere işleyeceğimiz konu radyolojik inceleme için hastanın hazırlanması. Sağlıcakla kalın.